Temel analiz her zaman doğru sonuç verir mi? Bunun kısa cevabı da hayır. E niye öğreniyoruz o zaman demeyin. Videoyu sakın kapatmayın, anlatacağım. Hatta direkt bir örnek üzerinden anlatmaya başlayayım. Konuyla ilgisi olsa da olmasa da muhakkak herkesin duyduğu bildiği şeyler. Futbol maçlarında hakemler doksan dakika boyunca maçı yönetir, iyi veya kötü bir şekilde karar verir ve maçı tamamlar. Okey. Şimdi bir maçta hakemin yüzde yüz doğru karar vermesi mümkün değil. on kritik karardan ortalama altı yedi tanesini doğru, üç dört tanesi de yanlış oluyordu. Bundan birkaç sene öncesine kadar. Sonra teknolojinin gelişmesiyle birlikte video yardımcı hakem denilen bir sistem devreye girdi. E, kısaltmasını çok duyuyoruz, V A R sistemi diye. Artık kritik bir karar vermesi gereken pozisyonlarda hakemler pozisyonu monitörlerden farklı farklı açılardan izliyor ve ona göre karar veriyor. Ve artık hiç yanlış karar vermiyor mu dersek tabii ki de elbette yine hala e, yanlış kararlar veriyorlar ama artık on karardan üç dört tanesi değil bir iki tanesi yanlış oluyor. Yani aslında tek bir amaç var. Doğru karar oranını arttırmak. Yani anlatmak istediğim şey şu. Rastgele yüz tane kripto paraya yatırım yaparsanız kaç tanesinde başarılı olursunuz? Sayı vermeyeceğim, kendiniz düşünün. Rastgele. Yani hiç borsa e, gö- gözetmeksizin. Rastgele CoinMarketCap'te yirmi otuz bin tane kripto para var. Rastgele yüz tane yatırım yapsanız kaç tanesinde başarılı olursunuz? Bir bunu düşünün. İkinci olarak da az çok ne olduğunu bildiğiniz yüz tane kripto para yatırım yaptığınızda bunda kaç tanesinde ve ne kadar başarılı olabileceğinizi düşünün. Son olarak da yatırım yaptığınız yüz tane kripto paranın tam olarak ne olduğunu biliyorsanız bunda kaç tanesinde başarılı olabilirsiniz? Bir de bunu düşünün. Oranı fark ettik değil mi? Belki kimisine göre ilk yüzde elli idi, kimisine göre yüzde ondu. Bence çok daha aşağılarda ama bu oran gittikçe arttı. Evet, bu eğitim serisinin amacı da bu zaten. Kripto para yatırımlarınızda bir temel analiz yapın ve yüzde yüz doğru sonucu bulun değil. Kripto para yatırımlarınızda başarı oranınızı arttırın. Genel eğitimin değil de sadece bu videonun amacına gelecek olursak da ne kadar iyi bilirseniz bilin, ne kadar her şeyi iyi öğrenirseniz öğrenin, temel analizde her zaman yüzde yüz doğru sonuç alamayabilirsiniz. Bunu da e, yaşanmış birkaç örnekle pekiştirelim. Hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda örneklerle başlayalım. Mesela F T X ve F T T token'la başlayalım. Şimdi F T X E, borsaya bakıyorsunuz, arayüzünden tutun kullanıcı deneyimi olsun, fee bedellerinden tutun lisanslarına varana kadar olsun, her şey çok güzel. Tüm bunlarla birlikte kullanıcılar da çok memnun. Yetmezmiş gibi bir de sadece bir borsa değil, e, güzel geleceği olan, vizyonu geniş olan, bir hedefi olan büyük projelere de yatırım desteği veriyor. Yani kendisine de ayrıca yatırım yapan büyük firmalar var. İnovasyon anlamında olsun, regülasyon anlamında olsun birçok adım atıyor. Şimdi bunlara karşılık da bunları yaptığı için de dünyanın en büyük ikinci kripto para borsası olabilecek kadar da büyümüş. Şimdi bir böyle borsaya temel analiz yaptınız. A'dan Z'ye, tepeden tırnağa her şeyiyle incelediniz. Kripto parası F T T'ye yatırım yapmak geriye gidip baktığımızda gayet doğru, gayet mantıklı bir hareket. Arkada dönen e, kirli işleri ve ilişkileri bilmemiz zaten mümkün değil. Hatta yapay zeka olan ve iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar internette olan tüm verilere ulaşabilen OpenAI'nin ChatGPT botuna F T X sorduğunuzda ya da kurucusunu sorduğunuzda gayet e, olumlu geri dönüşler alıyorsunuz. Yani düşünün, bütün erişebileceğiniz verileri düşünün. Yapay zekanın eriştiği verileri düşünün. O size bir özet çıkarıyor. E, aslında her şey e, olumlu gözüküyor. Niye? iki bin yirminin sonuna kadar olan verileri aldığı için. O yüzden bilmeniz mümkün olmayan şeyler de var. Biz sadece erişebildiğimiz tüm verilere erişerek riski azaltmaya çalışıyoruz. E, Solana'ya gelelim. Yine ekibin vizyonundan tutun, ekosistemin büyüklüğü mü dersiniz, teknolojik altyapısının e, gelişmişliği mi dersiniz, neredeyse ulaşabileceğiniz tüm verilerde artı puan alabileceğiniz bir proje. Ancak gel gelelim tokenlarına çok büyük yatırımlar yapan yatırım firması kirli işlerinden ötürü battı ve elindeki tokenları da satarak e, Solana'nın kripto parası Sol'un değerini on kat ile yirmi kat arasında düşürdü. Bu Solana'yı yine kötü bir token yapmaz ancak siz ucuz diye elli dolardan altmış dolardan Sol topladıysanız şu an için başarısız sayılırsınız netice itibariyle. Ancak bunu temel analizle yapabileceğiniz en iyi temel analizle bile öngörme şansınız neredeyse yok. Bir de diğer taraftan örnek verelim. Mesela bir dönem oldukça popüler olan Radyo Kaka projesinden bahsedelim. O zaman Radyo Kaka çok popüler olmuştu. Elon Musk'ın annesi projede, Binance'in C E O'su C Z Radyo Kaka'yı destekliyor gibi bir popülaritesi vardı. Ancak iyice analiz ettiğinizde aslında ne Elon Musk'ın annesi Maya Musk'ın projenin içinden bir insan olduğunu ne de C Z'nin projeyi desteklediği vardı. Aslında bunlar bir şekilde isimleri geçirilip bir algı oluşturulmuştu. Bu algıyla da böyleymiş gibi davranıyordu. Yani ikisi de algı yönetimiyle öyleymiş gibi gözüküyordu. Ayrıca projede elle tutulur bir şey vaat etmiyordu. Sadece mimlerden, işte N F T'lerden, Metaverse'ten, bunların popülaritesinden faydalanıyordu. Eğer bu noktada şimdi bir şekilde projeye ilginizi çekmiş olabilir popülarite sağladığı için. Ama bu esnada projeyi tepeden tırnağa araştırıp incelediğinizde e, aslında işte Elon Musk'ın da annesinin de işte C Z'nin de projeyle hiçbir alakası olmadığını çok net bir şekilde anlayabiliyordunuz. He şunu da düşünelim. Tüm bunlara rağmen Raja Token başarılı da olabilirdi. Ama e, burada önemli olan başarılı olma ihtimali mi daha yüksek, patlama, gitme, e, kaybolma, sönme ihtimali mi daha yüksek? Bunları düşünüp ona göre riski almak. Konuyu toparlayacak olursak temel analiz sizi yüzde yüz başarıya götürmez ancak başarılı olma ihtimalinizi arttırır. Bu yüzden e, rastgele kumar oynar gibi yatırım yapmak yerine ya da sizi başka birilerinin ya da başka bir şeylerin yönlendirmesine izin vermek yerine kendi adınıza en doğru kararları almak ve e, riskleri yönetmek adına temel analizi öğrenmek ve uygulamak ne kadar önemli e, onu da anlamış olduk. Eğer kripto para yatırımları e, sizin için gerçekten önemliyse, yani bu işe eğlence gibi bakmıyorsanız, yani olsa da olur olmasa da olur gibi bakmıyorsanız, bu işi ciddiye alıyorsanız, önemsiyorsanız, buna ihtiyacınız varsa temel analiz sizin için bir ölümsüzlük iksiri olmayacak ama bir can yeleği olabilir, bir kalkan olabilir sizin için. Tıpkı temel analiz gibi yüzde yüz sonuç vermeyecek olan ama belli başlı faydalarını da görmezden gelemeyeceğimiz teknik analiz konusu bu eğitimin dışında bir konu. Ama temel analiz ile teknik analiz arasındaki farkları da bilmemiz önemli. O yüzden bir sonraki videoya geçelim ve temel analiz ile teknik analiz arasında ne gibi farklar varmış bakalım.